Kürdistan Demokrat Partisi işgal ve ihanet olarak nitelendirdiği on altı Ekim iki bin on yedi olaylarından sonra Kerkük'teki siyasi faaliyetlerini askıya almış, parti mensuplarını Kürdistan'ın diğer şehirlerine çekmişti. Irak'ta Başbakan Muhammed Şia Sudani yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi ikide görevine başladıktan sonra Erbil-Bağdat ilişkilerinde yeni döneme girilmiş, başta bütçe konusu olmak üzere diğer birkaç konuda uzlaşma sağlanmıştı. Önceki hükümetlere nazaran daha ılımlı bir politika izleyen Sudani, K D P'nin Kerkük'e dönmesi gerektiğini açıklamıştı. Bu amaçla on altı Ekim olaylarından sonra Kerkük Ortak Operasyonlar Komutanlığı tarafından karargah olarak kullanılan K D P binasının partiye devredilmesi için talimat verdi. Irak'ta il meclis seçimlerine kısa bir süre kala K D P de stratejik öneme sahip Kerkük'te resmi faaliyetlerine yeniden başlayıp seçmenlerini bir araya getirmek için harekete geçti. Ancak bu gelişmeler bazı kesimleri rahatsız etti. K D P'nin Kerkük'e geri dönmesini istemeyen Haşdi Şabi destekli Araplar ve bir grup Türkmen yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üçte parti binası önünde protesto gösterisi düzenledi. Göstericiler binanın önünde çadır kurarak nöbet tuttu ve Erbil-Kerkük karayolunu trafiğe kapattı. Kentte güvenlik güçleri günlerdir göstericilerin iki kenti birbirine bağlayan ana yolu kapatmasına karşı adeta üç maymunu oynadı. Günlerdir süren bu duruma kentteki hiçbir yetkili müdahalede bulunmadı. Arap ve Türkmen göstericilerin yolları trafiğe kapatmasından dolayı mağdur olan Kerküklü Kürtler bu kez protesto gösterisi düzenledi. Yaklaşık bir haftadır kentte yaşananlara kayıtsız kalan Irak güvenlik güçleri Kürtlerin düzenlediği gösterilere şiddetle karşılık verdi. Kürt semti Rahimava'da güvenlik güçleri göstericilere karşı gerçek mermi kullandı ve bu olaylarda dört kişi hayatını kaybederken on beş kişi de yaralandı. Can kayıpları ve yaralanmalar hem Irak'ta hem de Kürdistan bölgesinde tansiyonu yükseltti. Başkan Mesut Barzani ve Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani ayrı ayrı Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani ile telefonda görüştü.
Liderler sükunet çağrısı yaparak kentte toplumsal barışın sağlanması ve halkın normal yaşama devam edebilmesi için güvenlik güçlerinin yasaları uygulaması gerektiğine dikkat çekti. Kürt gençlerinin güvenlik güçleri tarafından katledilmesi konusunda kızgınlıklarını açıkça ifade eden Kürt liderler, Iraklı yetkililerden kentte huzur ve istikrarın korunması, birlikte yaşam ve güvenliği bozmaya yönelik her türlü girişimin önlenmesi için acil tedbirler almasını istedi. Başkan Mesut Barzani, güvenlik güçlerinin ve Kerkük polisinin birkaç gündür devam eden bozgunculuğa ve yasa dışı eylemlere hiçbir şekilde müdahale etmemesi, ancak Kerküklü Kürtlerin gösterisine şiddetle müdahale etmesi sonucu bir Kürt gencinin kanı dökülmüştür. Bu durum bizim için hayret vericidir. Bu tür davranışlar hiçbir şekilde kabul edilemez ve çok kötü sonuçlar doğurur. Çocuklarımızın Kerkük'te kanının dökülmesinin bedeli ağır olur, dedi. Kerkük'te giderek yükselen tansiyon karşısında Sudani geç de olsa talimat verdi ve Irak Genelkurmay Başkanı Abdülemir Yarallah'ı durumu kontrol altına alması için kente gönderdi. Yarallah, Kerkük Ortak Operasyonlar Karargahı'nda vekaleten Kerkük Valisi olan Rakan Cuburi ile birçok ordu, polis ve istihbarat görevlisiyle görüştükten sonra yirmi beş Ağustos'tan bu yana devam eden gösteri ve nöbete son verildi. Ayrıca Erbil-Kerkük karayolundaki bariyerler kaldırılarak trafiğe açıldı. Bugün ise Kürt göstericilere ateş açan polisler hakkında soruşturma başlatıldı ve tespit edilen yedi polis açığa alındı. Kentte son bir haftadır iki ayrı protesto gösterisi düzenlendi. Ancak dün Kürtlerin düzenlediği gösterilerde dört kişinin hayatını kaybetmesi Kerkük'ün yerel yönetimini ve güvenlik güçlerini cevaplaması gereken ciddi bir soruyla karşı karşıya bırakıyor.